Hocam biliyorsunuzdur, haberiniz vardır herhalde.
Evet.
Burcu ile Hafta Sonu izleyicileri şeffaf plak konusunda gerçekten çok bilgili ve ilgili.
Aynen. Sizi takip ediyorum.
<laughs> Tamam peki.
<chuckles>
Şeffaf plak tam olarak nedir?
Şeffaf plak aslında bir ortodontik tedavi tekniğidir. Son 5 yılda Türkiye'de epeyce yaygınlaştı ve gerçekten hastalar da rağbet gösteriyor. Çünkü gerçekten kullanımı çok kolay ve çok rahat bir teknik.
Biz hep işte şöyle bir konuyu şöyle bağlıyorum genelde, öyle söyleyeyim, size de aynı şeyi yapayım.
Okay.
Bizim zamanımızda dediğim bir şey var. Tabii ki ben çünkü birçok jenerasyon <laughs> görmüş bir insan olduğum için söylüyorum.
Ha, tamam. Ben de öyle.
Bizim zamanımızda teller vardı.
<chuckles> Aynen.
Hatta böyle ablamdan falan da örnek göstereyim. Çünkü ablam diş teli kullandı.
Evet.
Şimdi mesela o zaman başka bir opsiyon da olmadığı için aslında en doğru tercih belki de oydu. Ama şimdi düşünüyorum mesela ablamın yaşadıklarını, tırnak içinde çektiklerini demek lazım.
Kesinlikle.
Çünkü mesela işte yemek yerken dikkat etmesi gerekiyordu.
Aynen.
Bazı şeyleri yiyemiyorlar falan anladığım kadarıyla.
Kesinlikle.
Ya da böyle lastikler falan takılı olurdu. Onları böyle, değil mi? Böyle çok...
Aslında iki teknik kıyaslarsak sabit teknik dediğimiz, yani eskiden kullandığımız, şu anda da kullanıyoruz aslında. Şimdi şeffaf plak tedavisi dediğimiz zaman şöyle bir sabit tedaviyi de kötülememek gerekiyor kesinlikle.
Yo yo, hiç öyle bir şey söylemiyorum. Daha zor nispeten galiba.
Daha zor, nispeten daha zor. Aslında hastalar tabii şeffaf plağa geçtiği zaman, şeffaf plak kullanmak isteyen hasta aslında ya farkındadır ve çünkü neden? Hareketli bir apareydir. Yani kullanırsa olur, kullanmazsa olmaz aslında.
Hı hı.
Öyle söyleyeyim. Ama dediğiniz doğru çünkü eskiden sadece sabit tedavi vardı ve dolayısıyla başka şansımız yoktu. Aslında bizim için o zaman zordu ama sanki zor değilmiş gibi, başka yeni bir teknik olmadığı için gerçekten zorluk yaşıyorduk. Şimdi tabii çürüme de özellikle tabii hareketli olduğu için kesinlikle herhangi bir çürük riski ya da diş eti sorunu kesinlikle olmuyor. Neden?
Çünkü çıkartıp dişlerinizi fırçalayabiliyorsunuz, bakımını yapıyorsunuz.
Çünkü çıkartıyoruz, fırçalıyoruz, ondan sonra tekrar takıp hayatımıza devam ediyoruz.
Şöyle bir şey daha var bu tedavilerde, şimdi pandemi döneminde herkes maske de taktığı için içeride neler oluyor bitiyor filan da çok da fazla gizli saklı devam edebiliyorsunuz işlemlerinize.
Aynen.
Yani Hidayet var, makyözüm benim. Buradan selam olsun. Söylememden de çekin, yani hiçbir şekilde rahatsız olmayacağını biliyorum. O da şimdi plak tedavisine başladı ve böyle gösteriyor bize.
Evet, evet.
Mesela bu sabah gösterdi. Çok anlayamıyorsun bile, çok yakından bakman lazım.
Aynen öyle.
O kadar fark edilmeyecek bir uygulama aslında.
Kesinlikle.
Ona da mesela 17 hafta mı da 17 hafta mı da? Yok yok hayır, 17 plak.
17 plak.
10 ay, <laughs> şimdi burada da kafalar karışıyor. 10 aylık bir süreçmiş herhalde büyük bir ihtimalle.
Evet.
İsterseniz ondan bahsedelim.
Şimdi aynen.
Süre olarak mesela nasıl sürelerden bahsediyoruz?
Şimdi süre olarak tabii şimdi belli bir plak sayısı geliyor ve hasta her zaman şöyle bir beklentisi oluyor. Ya işte 20 plağım vardı, neden işte bitmedi tedavi? Öyle bir şeyler, yani sonuçta biz ne yapmamız lazım? Tedavi etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Dişleri düzeltmemiz gerekiyor. Bazen ortodontide aslında her zaman verdiğimiz sözü tutamıyoruz. Yani onu söyleyeyim.
Bence hastalarıma da söylüyorum zaten. Biz şeye kilitlenmememiz gerekiyor. Yani 20 plakta bitecek diye bir şey yok aslında.
Hı hı.
Var ama yok. Yani sonuçta yani mesela diyelim ki en fazla bir 10 plak daha olabilir.
O maksimum ne olabilir ki? 23-24 plak mı olur yani maksimum? Hı hı.
Yani mesele kapanışın ve dişlerin düzgün olması ve mükemmel olması, yani mükemmel bitmesi.
Tabii ki. Tabii ki. Önünüzde galiba plaklar da var.
Evet, evet.
İsterseniz gösterebilirsiniz de.
Evet.
Çünkü şöyle bir şey daha var. Aslında böyle gayet elastik, değil mi?
Aynen, gayet elastik.
Çünkü ama mesela şeyi çok böyle anlayamadığım dönemler oldu benim. Sizin sayenizde, sizlerin sayesinde öğrendim, anladım.
Estağfurullah.
Çok küçük bir baskı uygulayarak yer değiştiriyor.
Aynen.
Ama aynı zamanda sadece galiba ilk taktığınızda bir ağrısı var falan. O süreç nedir mesela?
Evet.
Nasıl bir baskıdan bahsediyoruz? Nasıl bir baskı uygulayarak düzeltme yoluna gidiyor dişleri veya da ağız yapısını?
Evet, evet. Aslında şöyle söyleyeyim, şimdi şeffaf plak da olsa, tel de olsa tabii ki kesinlikle dişe bir kuvvet iletmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Sonuçta dişi hareket etmek için bir kuvvet iletmemiz gerekiyor. Bu yani sabit tedavilerde şey oluyor. Mesela dişi hareket ettirebilmek için biz ne yapıyoruz? Dişe bir çekme kuvveti veriyoruz. Yani çekme kuvvetiyle biz dişi hareket ettiriyoruz.
Hı hı.
Şimdi plaklarda ise, şeffaf plaklarda ise dişi hareket ettirmek için dişi iterek hareket ettiriyoruz.
Hımm.
Farkı budur. Şimdi tabii şeffaf plaklarda biraz daha kontrollü bir kuvvet oluyor gerçekten. Ve rahat oluyor. Neden rahat oluyor? Çünkü herhangi bir batma yok.
Hı hı.
Yani kuvvet çok daha kontrollü oluyor.
Hı hı.
Ve her hareket için yeni bir plağımız var.
Hı hı.
Ve çok gerçekten kontrollü bir hareket olduğu için dişinizde hafif böyle bir hafif bir sıkıyor sizi, bir rahatsız ediyor. Ama şey gibi değil mesela, sabitteki gibi değil. Dolayısıyla çok rahat. Yani o bir zaman sonra alışıyorsunuz.
Bir zaman sonra alışıyorsunuz ama herhâlde ilk taktığın.
Bazıları mesela 5-6 saatte alışıyorum diyor abi. Yani kesinlikle bir sıkıntı yok diyor hocam diyor.
Hı hı.
Bazıları diyor ki ya 2 gün zorlandım falan.
Hımm. Şimdi hocam diye hitap edebiliyorum anladığım kadarıyla.
Tabii ki estağfurullah.
Çok rahatlıkla sormadan da bir şey yapmak istemedim.
Yok estağfurullah.
Şöyle bir şey var. Mesela şimdi o zaman bence izleyicilerimiz için şöyle bir şekilde hikayeyi oluşturalım. Alt 4 dişim biraz üst üste binikti benim.
Evet.
Ve tabii ki hem mesleki olarak hem de biraz böyle son dönemde özellikle sosyal medyanın da çok da fazla siz de farkına varıyorsunuzdur.
Tabii, tabii.
İşte gülerek fotoğraflar, işte selfie'ler, onlar bunlar derken ne tırnak içinde kime göre neye göre düzgün değil, sizi rahatsız ediyor, onu daha çok görüyorsunuz. Bana da farkına vardım ki kaç yıl sonra yani 40 yaşına kadar öyle devam etmişim.
Aynen.
41-42'de beni rahatsız etmeye başladı. Bu 4 tane dişim üst üsteydi ve o yüzden araştırmasını yaptım aslında şeffaf plakla çözümünün olduğunu ama biraz uzun sürebileceğini söyleyince ben hemen başka bir yöntemle düzeltmeye <laughs> çalıştım.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Farz edelim ki ben onu düzeltmemişim. 4 tane dişim burada üst üste binmiş.
Evet. Evet.
Hafif çarpıklar.
Evet.
Siz bana ne yapıyorsunuz? Bir fotoğraf öncesi, sonrası, hedefimiz falan öyle şeyler mi?
Evet.
Hikaye midir?
Evet. Ya şimdi biliyorsunuzdur şeyimiz var, skenerimiz var. Yani bir scan ediyoruz, yani bir tarama yapıyoruz ilk önce.
Evet.
Tarama yaptığımız zaman tabii sizin Yani tamamen 3 boyutlu üst ve alt dişlerin ve kapanışınızı görüyoruz yani açıkçası. Şimdi o bahsettiğimiz 4 tane diş şeye bakıyoruz. Acaba bizim kapanışta herhangi bir sıkıntımız var mı yok mu?
Hımm.
Sıkıntı derken yani nasıl kapanıyor?
Hı hı.
İstediğimiz gibi mi kapanıyor yoksa hafif biraz önde mi ya da hafif biraz geride mi yani?
A!
O çok önemli. Dolayısıyla eğer kapanış çok düzgünse tabii ki mesela sadece ön tarafı düzeltme de yapabiliyoruz bazen.
Hımm.
Ama çoğu zaman kapanışımız biraz farklı olabiliyor. Bazen üst dişler hafif önde olabiliyor, bazen geride olabiliyor.
Hımm. Bizim bile farkına varmadığımız aslında şeyler tabii.
Aynen öyle, aynen öyle. Şimdi biz tabii estetik çok çok önemli ama tabii fonksiyon daha önemli, sağlık daha önemli.
Hı hı. Kesin.
Dolayısıyla bu durum tespiti yapmak zorundayız. Onu yapıyoruz, tabii hastamızla konuşuyoruz. Şey çok önemli, tabii biz tedavi ettik, tedavimiz bitti. Okey, her şey çok güzel. Peki bunun kalıcılığı ne kadar olacak yani?
Ha, evet.
Şimdi eğer sadece bir hani kamuflaj dediğimiz, sadece böyle ön tarafı biraz düzelttik ama kapanış istediğimiz gibi olmadı. O zaman şu geri dönüyor. Yani relapse dediğimiz geri dönüşümüz daha fazla olabiliyor tabii.
Hımm. A, öyle mi?
Ya aslında geri dönüş dediğimiz şey relapse aslında şöyle bir şey. Yani biz zaman geçtikçe bu yaşlanıyoruz yani.
Evet.
Saçımız değişiyor, yüzümüz değişiyor vesaire.
Evet.
Dişlerde de bir hareket var yani hiçbir şey kalıcı değil ve sürekli değişen bir şeyimiz var yani hem her şey değişiyor dünyada biliyorsunuz.
Hı hı. Evet, doğru.
Dolayısıyla onu iyi tespit etmek lazım ve bunu açıkça söylemek lazım. Ama sizin hani düşündüğünüz başka yöntemler dediniz. Yani onlar tabii şöyle, tabii onlar çok agresif.
Hı hı.
Mesela hani dişleri kesip vesaire falan.
Tabii, tabii, kesinlikle. Evet.
Artık
O vakit tamamen vakitsizlikten yapılmış bir şey. Hiç bence o konuya girmemize gerek bile yok ama şeffaf plak tedavisinde böyle mesela hani insanların gelip de size başvurdukları zaman işte önce danışıyorlar tabii ki.
aynen. <chuckles> Evet, evet.
Siz bir program uyguluyorsunuz anladığım kadarıyla.
Aynen, aynen.
Böyleydi, böyle olacak. Şu kadar sayıda plak vereceğim ben size.
Kesinlikle.
İsterseniz onlardan bahsedelim.
Aynen, şeyi de söylemek istiyorum. Şimdi bu tarama yaptığımız zaman tabii bizim ortodontide de olsa yani aslında sonucu gösteremiyorduk eskiden biliyor musunuz?
Hı hı.
Yani geliyordu hastamız diyordu ki hocam nasıl olacak peki? Biz de diyorduk ki aslında iyi olacak yani ne kadar iyi olacak? Başlıyorduk işte %70 işte estetiğinizi sağlayacağız, işte ne bileyim %50 kapanış iyi olur falan ama yüzdelerle estetik konuşmak çok yanlış aslında.
Evet.
Doğru değil. Dolayısıyla şimdi bu tabii dijital ortodonti de diyebiliriz buna. Simülasyon yapabiliyoruz.
Hı hı.
Hastanın önünde tedavi planımızı uyguluyoruz yani. Görebiliyor. Şahane bir şey yani.
Ne güzel.
Ve sonuçta sonucu bir görüyor.
Evet.
Herkes görüyor. Mesela velisi de görüyor. Bize diyoruz ki bu mu olacak? Evet bu en son nokta bu. Bazen gerçekten Burcu Hanım şey oluyor. Şimdi mesela dişleri biz sıraladık. Gayet güzel bir şekilde oturdu. Her şey bize göre çok güzel oldu tabii oturdu. Çünkü biz olan dişleri hareket ettirip ve onları sıralıyoruz yani aslında baktığımızda.
Hı hı.
Hasta bir bakıyor diyor ki ya aslında diyor benim dişlerim çok minikmiş diyor mesela.
Hımm.
Şimdi onunla ilgili biz bir şey yapamıyoruz aslında baktığımızda.
Anladım.
Yani hastanın beklentisi aslında çok önemli ama onu karşılayabilmek çok önemli ve bu teknikle bunu yapabiliyoruz. Yani gerçekleri konuşabiliyoruz.
Güzel. Çok çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olunuz. Hem güler yüzünüz için hem de verdiğiniz bilgileriniz için sağ olun.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok samimisiniz.
<laughs> Teşekkür ederim karşılıklı.
Sağ olun. Sağ olun.
Zaten biliyorduk biliyorsunuz konuyu. Daha da derinlemesine öğrenme şansına sahip olduk. Sohbetimizin sonuna geldik.